Y eşittir x kareyi çizdikten sonra y eşittir a kare doğrusunu da çiziyoruz. Kesiştirdiğimizde burada koordinatlar aynı çıkacak. X kare eşittir a kare dersek x eşittir a çıkar. Simetri olduğu için artı eksi a olacaktır burada. Yani şuradaki alan buradaki alan eşittir. Simetri olduğu için. Eksi a'dan a'ya kadar a kareden x kareyi çıkartarak integrali bulabiliriz. Sıfırdan a'ya kadar bulup 2 ile çarpsak aynı sonuç gelir. Bu 4 bölü 3'e eşitmiş. 2 ile sadeleştirirsek burası 2 bölü 3 olur. İntegrali alacak olursak a kare sabit sayı. A kare x olur. Eksi x küp bölü 3. Burada a ve 0 yazabiliriz. A yazdığımız zaman burası a küp olur. Eksi burası da a küp bölü 3. 0 yazdığımızda zaten sıfırlanır. Payda eşitlersek burada 2 a küp bölü 3 eşittir 2 bölü 3 bulunur. Bunlar sadeleştiğinde a küp eşittir 1 çıkar. Yani a değeri 1'dir. Doğru cevap B'dir.